Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte koluma dikiş attılar arkadaşlar. İlk şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi nasıl oldu derseniz arkadaşlar. Halı sahadan çıkıyorduk. Halı sahadan çıkıyorduk arkadaşlar. Böyle teller var ya böyle. Onlardan böyle sürtüldü, çıkıyorduk, böyle sürtüldü. Sonra böyle açıldı arkadaşlar. Bayağı kanadı. Yara bandı da yoktu arkadaşlar. Sonra doktora gittik. Doktor da dikiş attı arkadaşlar buna. Yani az acıdı arkadaşlar. Böyle iki tane iğneyi böyle böyle yapıyorsun. Yani az acıdı arkadaşlar. Yine göstereyim dikişimi. İkinci dikişim arkadaşlar. Bir de şu kaşımda şey vardı arkadaşlar. Eskiden tabii. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Görüşürüz ve bay bay arkadaşlar. Bay bay.